Herkese günaydın arkadaşlar. Dün e, Cihangir gece on bir, on bir buçukta eve dönerken illa anneannemle gideceğim dedi. Annem de aldı onu götürdü, orada uyudular. Sabah sekiz buçukta annem aradı, gel çocuğu al, anneme gideceğim diyor. Şimdi ben de uyandım, gidip Cihangir'i alacağım. Geri geleceğim, kahvaltı hazırlayacağız ve günümüz bu şekilde başlayacak. Bugün hiçbir şey yapmadan evde oturmayı, vakit geçirmeyi düşünüyoruz. Belki akşam serinliğine en fazla bir dondurma yemeye ya da orman havası almaya, turlamaya çıkarız. Onun haricinde bütün gün evde tam bir hafta sonu olarak dinlenmek istiyoruz. Yarınki programımız yoğun. Yarın sabah erkenden bir yüzmeye gideceğiz. Akşam da nişan programı var. O yüzden bugünü bol bol dinlenelim istiyoruz.
Kapat kapıyı kapat.
Bu da değil ya. Fırınımın tepsisini kaybettim. Buna benzettim. Bu da değil. Bu da gidecek okula geri ya. Arkadaşlarım, bugün bütün gün evde olduğumuzu söylemiştim. Ben bugün tüm gün ev temizleyeceğim. Sen ne yapacaksın bugün?
Ha?
Sen ne yapacaksın bugün?
Ben bilgisayar açacağım. Ama nerede? Annemle.
Eşim evi terk ediyor. Cihangir'i de alıp gitse anneme mesela ne kadar güzel. Annem bizden bıktı. Yani arkadaşlar aslında temizlik takıntısı değil bu. Evde bir şey kokuyor. Geçenlerde hani hatırlıyor musunuz? Can hafta sonu buzdolabının arkasında bir koku oluştu. O suyu temizledi, üstüne gül suyu falan ko- koyduk hani. Ama bir şey kokuyor. Yani ve o kokuyu aldıkça çıldırıyorum. Dün gece ağladım resmen kötü bir şey kokuyor diye. O yüzden evi temizleyeceğiz. Ve ondan sonra da kokarsa artık ben bilmiyorum. Belki de giriş katta olduğum için yazın havalar çok sıcak, giderlerden koku geliyor olabilir. Giderlere falan da açıcı falan dökeceğim. Artık bilmiyorum, kafayı yiyeceğim. Her taraf kokuyor geliyor. Bir kötü koku olunca evin her yüzü pis gibi geliyor. O yüzden bugün sizlerle beraber bir temizlik yapalım. Sadece Can gitmeden yatak odasındaki o bazayı çekmeye çalışalım. Oranın altını güzel temizlemeye çalışalım. Onun haricinde kahvaltıyı hazırlayalım. Onlar giderler. Biz de sizinle ev temizleriz. Bir de çok fazla makinede çamaşır var. Bugün çamaşır işini, e, bütün hepsini hala kokuyor ya.
Cihangir'den geliyor sanki ya.
Yok canım.
Ya.
Emin misin? Git bir kokla.
Bak.
Ne?
Gel bakalım.
Şey, perdeleri, güneşlikleri açalım mı? Bir ev havalı <laughs> kokuyor bu ev.
Gel.
Hayır. Benim oğlum yapsa oturmaz ki. Ayakta bekler.
Oğlum ondan geliyor gibi geldi sanki.
Hayatım evde bir şey kokuyor. Her şeyi yıkayacağım.
Yine dolaptan mı geliyor acaba? Bilmiyorum ki.
Neyse kahvaltıdan sonra oraya bakarız. Olmaz, burada araba sür.
Onu tuvalete sürdüğünü söylüyor anne. Kim bu? Burada bu...
E, makine üstüne açtım.
Ben kurulayım mı ona?
Hazırlıyorum Cihangir.
Hı.
Bak mama yapıyorum sana.
Kaldırayım mı?
Evet. Dünkü pizzanın içindeydi o sucuk.
Ne oldu? Bana bak, bana bak. Hadi gel beraber oynayalım mı?
Mama vereceğiz, yapıyorum, pişiyor mama. Hayatım dedim ki o oraya vurmasın bak ateşi söndürüyor. Niye niye niye? Anneciğim mama hazır. Bunları da al streçle götür.
Bak hiçbir şey yapmıyorum. O bana...
Hadi tamam otur.
Tamam. Yiyor musun patatesini?
Böyle mi diyor?
<laughs> Salatalık istiyor hayatım. Ya babası, bu senin gibi sucukçu. Bak şimdi. Hmm, çok mu güzel? Antalya.
Abi bilmiyor musun?
No.
Ben yiyeceğim.
Yemiyorsun sen evladım. Cihangir niye öyle bakıyorsun orada? <laughs> Baba seni ısırmaya geliyormuş. Kaç. Bak öyle bakma.
Yeme oğlum yeme. Allah Allah ondan istiyor. Mısır gibi tane oğlum. Lan ne maması? Lan ne? Oh. Ama. Kalk. Kalacaksın. Ya kullanamayacaksak ne anlam var? Hadi. Götür. Bunu da koy. Hadi gel. Nasıl bir
Biraz veriyorum.
Ne dersin abi? Aa, ay buldu beni. Ay buldu beni. Neredeyim ben? Aa!
Neredesiniz?
Buldu beni.
Ben sizi bulacağım şimdi.
Buldu beni.
Hop, buradalarmış. Bakın şunlara.
Oy. Oy.
Ben bunlarla nasıl temizlik yapayım? Şimdi sırayla. Hamile miyim ben ya? Niye böyle kokular alıyorum? Allah'ım, etrafımdaki bütün arkadaşlarım ikinciye hamile.
Yastıklardayım, hadi gel.
Cihangir'e hamileyim, hiç koku almadım. Ya bundaysa? Ne güzel keyfiniz var. Ha?
Cihangir anneye yakalandı. Gel
Gördüm, Kurtlar Vadisi izliyordum.
Evet. Ama ilk başta Nilda'yı izledik.
Sen de çizgi film.
Bir bölüm izledim, sonra ikinci bölüm sıktı. Değil mi oğlum?
Şuradan. Şuradan. Hoppa. Gerek yok.
Tozu, dehşet tozu var.
Dur dur. Cihangir dur dur. Olmayacak. Aslansın, kaplansın, yaparsın. Hadi gel şimdi buraya. Dur anneciğim dur. Gel şimdi buradan oraya.
Nereye?
Dümdüz itelim ki altın.
Ya tozlamamış ama.
Evet işte onu dedim. Bence tozlanmamış. Dur biraz süpürge açayım.
Anne.
Ama dedim ya sana tozlanmamış hiç itmemize gerek yok. Şurası aç.
Yok yok yok.
Deli çocuk.
Mama ya.
Gelir mi yanına? Ha? Ya.
Evet.
Arkadaşlar. <laughs> Cihangir itiyor.
Ya terlik giy, terlik giy Cihangir.
İtiyor. <laughs>
Cihangir terlik giy Cihangir.
Ay Allah'ım yarabbim. Köfte bu çocuk çok komik.
Cihangir terliğini giy. Bunu sen mi buzdolabına koydun?
Arkadaşlarım, Cihangir'i odasına sallayamıyorum, halı yok. Yatak odasına sallayamıyorum, tül yok. Cihangir'i yastıklarda sallayamıyorum. <laughs> Hepsini kafayı yedim. Attım makineye, çocuk kırlentte sallanıyor. Hayatım nasıl geçiyor hafta sonu?
Güzel, bol dinlenmeli, uzanmalı, yatmalı, uyumalı.
Aynen. Uyandırma. Bazanın altını şu şekilde açarak bırakacağım. Ee, ki burası da havalansın. Ne bağırıyorsun ulan? Ne bağırıyorsun?
Aldım bana kızdı.
Şimdi de al beni diye bağırıyor bence. Bağırma.
Severim.
Baba benim. O baba benim.
Haha.
Benim. Ay kuzum benim. Ay hepimize sarıldı. Aşkım benim, sevgilim.
Arkadaşlarım çok yorgunum. Annem dedi ki gelin klimanın altına bir serinleyin. Allah ne verdiyse yiyelim.
Hadi ver elini.
Şimdi anneme gidiyoruz. Çok yorgunum, çok.
Ver elini. Bana da yap.
İğne mi yapıyor?
Daha önce kan aldın. Şimdi buraya bas. Bas.
Doktorculuk mu oynuyor Cihangir?
Oğlum acıyor. <laughs> Harbiden acıttın yine gibi.
Cihan eski sevgiliye göndermelik <laughs> serum fotosu. <laughs> Arkadaşlarım şimdi Cihangir'i anneme bıraktık. Biz bir e, sahile gideceğiz. Bu üstümdeki elbise ve arkaya attığım bir takımın fotoğraflarını çekeceğiz. Böyle ben markalarda çalışıyorum. Güzel e, ürünlerle çalışıyoruz, böyle seçiyorum. O yüzden değer katmak istiyorum ve öylesine bir aynanın karşısında değil, elimden geldiğince daha şık ve güzel bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Ee, yani böyle hiç dışarıda mekanlarda oturup kafamı şişiresim yok. Bir de bugün cumartesi akşamı fulldür mekanlar. Biz bir marinaya gideceğiz. Marinanın önce bir e, teknelerin olduğu yerde bu elbiseyi çekerim. Sonra mekanların olduğu yerde de e, takımı çekerim diye böyle bir yola çıktık. Gün batımını bekledik. Bir de ben size videoyu kapattıktan sonra e, eşimle gidip biz bir banyoyu temizledik. Böyle köpük köpük foşur foşur banyomu yıkadım. Evi süpürdüm. E, bir tur mutfağı yık top, mutfağı topladım. Eşim bana BİM'den dondurma ısmarladı. Dondurmalarımızı yedik. Üstümü değiştirdim. Temizlendim, paklandım. Öyle dışarı çıkmıştım. O arada sizin izlemediğiniz evdeki bazı detaylar var. Hatta şimdi de eve uğradım annemden çıkıp bir daha şey için. Annemdeki yemeği çekmedim. Arkadaşlar muhteşem bir menü. Fırında patates, e, menemen, karpuz ve peynir. Tam bir yaz menüsü gerçekten. Tıka basa yedik ve doyduk. Hiç canımız yemek çekmiyordu. Annem de bizi bu şekilde doyurdu. Gerçekten çok lezzetli olmuştu. Ee, annemden geri çıktım. Bir daha eve uğradım. Ben nevresimlerim çıkmıştır dedim. Nevresimlerimi bir tur asarım diye ama çıkmamıştı. Böyle yedi sekiz dakika vardı. Bize gün batımı ışığını kaybetmek istemediğimiz için hemen çıktık yola. Öyle. Yoruldum ama yarın dinleneceğim. Yani ben galiba denize gelmek istemiyorum ya.
Sen nasıl istersen.
Yani gelesim var ama ama denizden sonraki o yorgunluğu bütün gün atamadın, akşam nişana gideceğim diye gelesim yok.
Fazla durmayacağız zaten. Tamam, bize zaten fazla kalmayacağız.
Uyuyabilir miyim öğlen acaba Cihangir'le ya? Uyursam süper olur, dinlenirim. Geçen hafta uyuyamadım ama bütün gün o denizin yorgunluğunu üstümde taşıdım diye. Bugün de temizliğin yorgunluğunu üzerimde taşıyorum diye bir tu- şey böyle stres yaptım.
Yok yok, gideyim ben denize en iyisi. Uyurum ya Ali ile, şey Cihangir'le, <laughs> Ali ile diyorum. Uyuruz değil mi hep beraber?
İnşallah.
Evet, inşallah uyuruz ve nişana kadar enerji toplarız. <laughs> Arkadaşlarım, manzaraya bak. Bak manzaraya. Bak muhteşem şu an deniz falan. Şu an denize gir. Şu an yüzesim geldi hayat. <laughs> Hayatım ya bu demirden aşağıya denize uçarsan da?
Teknenin on bin bakımını da yapacak. Deniz mi bu Hatice?
Ne?
Yapay göl.
Ya göle uçarsan bir şey fark etmez.
Göl kızı olursun. Zaten bak şu merdivenden çıkarsın. Toklar, Mersolar, Ferrari'ler, Gucci'ler. Tırçun bak. Bak suya bıraksana derdini. Derdini bırak böyle gitsin.
Evet ya. Hayatım oraya bir yere geçemeyiz değil mi? Mesela bir tane olmaz mı?
Versin gibi hangi pozu vereceksin ki? Ha buradaki çekilen pozlar daha güzel olur orada.
Ama daracık ya, geri çıkamadın ya, o yüzden.
Tamam başka yere gidelim, ilerleyelim bakalım, ileride belki bir şeyler yakalayabiliriz.
Bir tur atalım mı? Gel. Git.
Bak. B M W'den aşağı araba yok.
Tut elimi. Gel.
Ha?
Gel tut elimi.
Volvolar, Mersolar. Denize bıraksam ki.
Bir tane fiyat göremezsin burada.
Motor bile Honda anlıyor.
Yaklaşabilirsin. Arkadaşlarım, ikinci kıyafetimi giydim. Efendim.
Sana şarkılar, türküler yazdım.
Değil mi?
Arkadaşlarım burası marina ve kocamı ben buraya ilk getirdiğimde dibi düşmüştü, bayılmıştı. <laughs> Şimdi de benim fotoğraflarımı çekmeye geliyor. Çok tarz çok güzel mekanlar var ama yüzde doksanı alkollü normalde. Biz sadece konseptini beğendiğimiz için geldik.
Kafeterya.
Şimdi evet kafesinde bir kahve içecekmiş. Benim içesim yok, çocuğuma dönesim var ama biraz fazla çalıştırdık beyefendiye. Bakın size konseptleri göstereyim. Sağ mekan ve çok güzel. Evet, hep bu tarz deniz kenarı ve rakı balık olan yerlerin konseptleri çok güzel oluyor zaten. Şimdi eşim e, arabayı otoparka bırakmaya gitti. Ben de Cihangir'in yanına geldim arkadaşlar. Üzerimde giydiğim ikinci takım da bu şekilde. Aşırı rahat ve çok sevdim bunu.
Rağmen e, aynı planlandığı şekilde devam ettirilmesi noktasında bir görüş. E, o yayınlanmış olan Büyükelçi tarafından yayınladı, yayınlanan e, duyuruda da açıkça ifade edildiği gibi, yani e, evet bu güzergah.
Annemden çıktık. Evde asılması gereken nevresimler kaldı. Bu beyefendi bugündür hiçbir şey yemedi. Ona çorba ısıtacağım.
<laughs> Tabak ye.
Ona banyo yaptıracağım. Uyutacağım. Şu çanta. Şu çanta. Kaç senelik?
Bu çanta senden daha çok Türkiye turu yaptı biliyor musun? Mardin, Kilis, e, Aydın, bak sayıyorum.
Kilis. Kilis neden?
Teyzem orada, Gaziantep.
Tam sen teyzenin yanına mı gittin bu çantayla?
iki bin on altıda aynı. Bir dakika, yok.
Ne zaman? Hayırdır?
Doğru. Doğru, oraları bilmiyorum. Yan gir hadi. Bak.
Hep böyle. Hep ya çok önden yürüyecek, koşacak ya arkadan. Hep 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 hep. Şimdi iş iş bölüşümü.
Arabanın anahtarını al.
Sen Cihangir banyo yaptırıyorsun, ben onun yemeğini hazırlıyorum.
Ama bana niye zorlu görev verdin?
Ne verdin?
Zorlu bir görev o.
No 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 no. Kokmuyor değil mi?
Kokuyor.
Kokuyor mu?
Evet.
Bak kokuya karşı bu ara aşırı agresif bir insan oldum.
Baba baba baba. Baba baba.
Şimdi kendi için neden biliyor musun? Bunların yumoş kokusu gitseydi.
Cihangir. Ben neredeyim?
Makinede kaldığı için bunlar kokmaya başlasaydı ben bunlara daha da iyi bakacaktım.
Baba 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 baba. Anne, baba ne?
Cihangir'e karşı direnmemiz lazım. Kanka. Al şimdi bunu kapının üstüne ser. Açarak ser ama, tamam mı?
Nasıl?
Ser işte kapının üstüne.
Niye katladık?
Katlamadık, çırptık. Yere sürünmesin diye öyle verdim. Ne?
Anahtarı.
Ba.
Baktın mı attığım için?
Yok çok değil. Ah bunu da. Gelsene. Midem odasının kapısını açsın.
Eyvah.
Ha?
Eyvah.
Midem ağrıyor, bulanıyor gibi.
Ne yedin en son? Çekirdek çok yedin. Çekirdek mide bulandırır.
Hani buramda sivilce varken.
Ben çekirdek mide bulandırır.
Of ya Can. Hayır.
Çekirdeği mide bulandıracağını bilmiyor muydun?
Hayır hayır, benim midemde bir rahatsızlık var. Kesin yani bak. Ya çok stresten oluyor.
Bir.
Ha?
Evet.
Ya da mesela bak sen diyorsun ki tavuk yedikten sonra bugün tavuk da yemedim, mantar da yemedim, sütlü bir şey de içmedim. Mesela bugün bana dokunacak ki hatta kahve yaptım filtre kahve.
Çekirdek.
Ya of ya. Oy oy oy. Cihangir'i banyo yaptıracağız. Gelsene. Şurada video. Cihangir öpmesin. Ben seni öpeceğim babası. Ama Cihangir öpmesin. Ama Cihangir beni de öpmesin babası, tamam mı? Beni öpmesin.
Anneyi öpmesin. Anneyi de, ben de seni öpeyim Hatice'm. Gel öpeyim.
Tamam. Cihangir öpmesin seni öp.
Gel öpeyim ben seni.
Saçların içi terlemiş.
Evet.
Annem. Annem seni bana verene şükürler olsun anneciğim. Ali ne yaptı? Ne? Ali banyo mu yaptı?
Çikolata yedi. Çikolata yedi.
Gulu gulu demek yüzmek ya da banyo yapmak demek.
Banyo yapacak mısın sen de?
Evet.
Hayır ben banyo yapacağım.
Hadi koşun.
Hadi ben banyo yapacağım.
Cihangir banyoya. Anne de Cihangir'e mama hazırlayacak.
Hayır ben banyo yapacağım. Hayır ben banyo yapacağım.
Takipçilerimize de teşekkür ederim izledikleri için. Hoşça kalın. Gel gel buradan bay bay yap gel. Gel. Bizi izlemeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bay bay. Gel yanıma. Yanıma gel. Yanıma. Yanıma gel. Kendisine bakmaya gidiyor kamera arkasına ama.
Hmm.
Gel. Yanıma gel. Ben ben bay bay yapayım mı? Alsana kucağına, beni izlesin oradan. Hadi alsana Can kucağına. Kameradan beni izlesin. Cihangir, beni izlediğin için, takipçilerimiz beni izlediği için, bize yorum yaptığı için, seni çok sevdikleri için teşekkür ediyoruz. Şu an kamera arkasından sizin gibi Cihangir de beni izliyor. Tam telefon arkasından.
Evet, sizi çok seviyorum. Kalp size. Bay bay.
Dede.
Hoşça kalın.